Oturduğunuz yerden televizyon izlerken şöyle bir beş on dakika kollarınızı çalıştırmak, belki bu bölgelerde, omuz bölgesinde sırta doğru hafif hafif kuvvet artışı elde etmek istiyorsunuz. Ama hangi egzersizleri yapacağınızı bilmiyorsanız size bugün evde, kanepede yapabileceğiniz üç etkili egzersiz göstereceğim. Sadece sizden ricam, ister televizyon izliyor olun, ister sohbet ediyor olun. Lütfen sırtınızın duruşuna egzersiz boyunca dikkat edin. Dikkat edin ki hem boyun sırt ağrıları varsa bu kuvvet egzersizleriyle azaltmaya çalışalım. Hem de eğer bu bölgelerdeki o sarkmalardan şikayetçiysek düzenli egzersizle ortadan kaldırmaya çalışalım. Ben doktor fizyoterapist Seher Ay Eryiğit. Videoma giriş yapmadan önce eğer bana daha fazla destek olmak isterseniz Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Instagram'dan beni takip edebilir ya da aşağıdan ücretsiz bir şekilde YouTube kanalıma abone olabilirsiniz. Bununla birlikte eğer benimle birlikte egzersiz yapmayı seviyorsanız baştan sona benimle birlikte uygulanan egzersiz ve rehabilitasyon programlarına da web sitemi ziyaret ederek göz atabilir. Varsa özel programlar eşliğinde rehabilitasyonunuza başlayabilirsiniz. Şimdi hazırsanız ilk egzersizimizi göstererek videomuza giriş yapalım. Egzersizlere başlamadan önce sizden bir ricam var. Lütfen isterseniz evde su şişeniz varsa, isterseniz bu şekilde bir ağırlığınız varsa egzersizler sırasında kullanacağız ki kuvvet gelişimimiz üç egzersizle bile olsa sağlanabilsin. Lütfen önce tedarik edin. İkinci uyarım da eğer şiddetli bel ağrısı yaşıyorsanız, dik pozisyonda oturmak problem yaratıyorsa lütfen hemen yandan bir yastık daha alıp sırt bölgenizi iyice destekleyip sırtınızı yaslayarak egzersizleri yapın. Aksi takdirde bel ağrısı şikayetinden dolayı egzersizlerin devamlılığını sağlayamayız. Lütfen bu da aklınızda bulunsun. Hazırsanız ilk egzersizimizle başlayalım. İlk egzersizimde kollarım bu şekilde ön taraftayken sizden ricam kolları önde birleştirip iyice göğsü çıkarıp arkaya kolları götürmeniz. Önde birleştirip arkaya kolları götürmeniz. Birlikte on tekrar gibi düşünün. İyice sırtı sıkıştıracağım, boynumu öne bırakmayacağım. Kolları arkaya götüreceğim. Kolları arkaya götüreceğim. Bunu yaparken erken dönemde sekiz on tekrarla başlayıp ilerleyen dönemde on beş tekrarlara çıkabilirsiniz. Ve gerçekten hem boyun bölgesini hem kolları hem sırtı çok güzel çalıştıran bir egzersiz. on on beş tekrar arası kendi durumunuza göre uyguladıktan sonra yaklaşık bir dakika ara verip bu egzersizi en az üç set uygulamanızı önereceğim. Yaparken başlangıçta eğer boyun ağrınız çok şiddetliyse lütfen elinize ağırlık almadan bu şekilde hem göğüs hem sırt kaslarını uyararak başlayın. Baktınız çok daha iyi yapıyorsunuz. Sonra yarım litrelik su şişeleri, sonra bir litre şeklinde ya da dumbbell'lar şeklinde ilerleyebilirsiniz. Lütfen aklınızdan çıkarmayın. İkinci egzersizim de yine son derece basit olacak. Yaparken ayaklarımın yerde olması önemli. Çünkü gövdem hafif öne arkaya salınabilir. Sizden ricam hafif çapraza, hafif çapraza, hafif çapraza, hafif çapraza hem kol hem sırt hem yine boyun bölgenizi çalıştırmanız yönünde olacak.
Her çapraza gidişim bir, iki, üç şeklinde. Yine on on iki tekrar omuz, boyun, kollar birlikte çalışsın istiyorum. Bir de dik durmaya çalıştığınız için gövde kaslarınız da çalışacağı için çok daha fayda görürüz. Eğer dik oturmakla alakalı bir probleminiz yoksa biraz daha kanepenin uç kısmına gelirseniz gövdenin hareketleri çok daha esnek olur ve karın kaslarınızı da hissedersiniz. Bu şekilde her sağa geldim bir, iki, üç olacak şekilde on on iki tekrar egzersiz uygulayıp yine yaklaşık kırk beş saniye bir dakika dinlenip bu egzersizi en az dört kez uygulamanızı öneririm. Yaptıktan sonra bu bölgelerdeki kasların ne kadar yorulduğunu fark edeceksiniz. Ama en önemlisi de bu bölgelerdeki çalışan kaslar ilerleyen dönemde baş boyun ağrılarınızı da azaltabilir. Lütfen bunu da göz önünde bulundurun. Ve son olarak hem sırtım hem kollarım hem kollarımın arkası biraz daha çalışsın istiyorsam hafif yan dönerek göstermek istedim. Bir sağ, bir sol, bir sağ, bir sol. Yine gövdem devreye giriyor. Bu sefer kollarımı hafif arkaya doğru çekerek özellikle şu alandaki kasları da uyaracağım. Duruşuma dikkat ettiğim pozisyonda bir, iki, üç, dört, beş şeklinde en az on beşe kadar her sağa dokunduğunuzda sayarak bu egzersizi mutlaka uygulamanızı öneririm. Özellikle sırtın arkası, gövde, baş, boyun çok güzel çalışıyor. on beş tekrar yaptıktan sonra şöyle bir kolları dinlendirin. Yine bir dakika ara verdikten sonra en az üç sette bu egzersizi uygulamanızı öneririm. Eğer kollarınızı iyice arkaya çekebilirseniz bu bölgedeki çalışan kaslarla birlikte ilerleyen dönemde o istemediğiniz görüntü biraz uzaklaşabilir. Lütfen bu da aklınızda bulunsun. Evet arkadaşlar, bugünkü anlatacaklarım bu şekildeydi. Özellikle ev egzersizleri serisi başlattım ki egzersiz yapmaya üşenen, ekipmanla ilgili problem yaşayan ve gerçekten egzersiz yapma ihtiyacı olup da nereden başlangıç yapacağını bilemeyen kişilerin herhangi bir sorunu kalmasın ve herkes kalksın egzersiz yapabilsin. Eğer sizin de kafanızda soru işaretleri varsa, evde hangi egzersizlere ihtiyaç duyduğunuzla alakalı sorularınız varsa lütfen bana aşağıdan direkt yorumlar kısmından iletin. Ben hepsini okuyor olurum. Bu videomla alakalı da herhangi bir soru, görüş ya da önerileriniz varsa yine aşağıdan yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.